Ödeyeceğimiz bu vergiler iktidarın ısrarla sürdürdüğü işte bu yanlış ekonomi politikalarının ve savurgan harcamalarının bedelinden başka bir şey değildir.
Saadet Partisi Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Sabri Tekir, İzmir İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. Ülke gündemini sıcak başlıklardan yüksek enflasyon ve zamlara dikkat çeken Tekir, iktidarı ekonomi politikaları üzerinden eleştirdi.
Bu kadar zam, bu kadar vergi artışı neden yapılıyor diye dönüp baktığımızda karşımıza çıkan tablo fevkalade bir şekilde düşündürücü. Bu tabloda görev zararları yer alıyor. Kur korumalı mevduat gibi ucube bir uygulama çıkıyor. Garanti verilen köprüler, yollar ve hastaneler çıkıyor.
Açıklamasında verilere göre asgari ücretin yine açlık sınırı altında kaldığını belirten Tekir şöyle konuştu.
Değerli arkadaşlar, şu hale bir bakar mısınız? Türk İş'in açıkladığı son verilere göre açlık sınırı 11.658 liraya yükseldi ve yeni asgari ücret bu sınırın çok altında kaldı. Yoksulluk sınırı ise 38.000 liraya dayandı. Hemen hemen tüm çalışanların %90'ından daha fazlası bu haliyle yoksulluk sınırı altında hayatını idame ettirmeye çalışmaktadır. Yani böyle bir ücrete mahkum edilmiş büyük bir kitleyle karşı karşıyayız. Reva mıdır diye sorulsa yanlış mı olacaktı?
Tekir, kötüye giden ekonominin toplum üzerindeki etkisini ve iktidarın dış politikasını da değerlendirdi.
Yanlış ekonomi politikalarına bir de yanlış güvenlik politikaları eklenince ülkemizde hiç kimse kendisini güvende hissedemez hale gelmiştir. Ülkede gittikçe artan bir karamsarlık havası oluşmak üzeredir. Sormak gerekiyor, bugün ülkemizde kaç kişinin silah ruhsatı vardır? Bu ruhsatlar hangi dönemde ne şekilde verilmiştir?
Problemlerin bir bütün olarak ele alınması gerektiğini savunan Tekir, açıklamasını sonlandırırken Saadet Partisi olarak iktidarı ve sorumluları uyarıyoruz, dedi.
Saadet Partisi olarak bizler her zaman iktidarı ve sorumluları uyardık. Bugün de uyarıyoruz. Yarın da uyarmaya devam edeceğiz.